İndirim severler, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte BİM'in 1 Şubat'taki kataloğunu inceleyeceğiz. Evet, ilk ürünümüz Vip'in filtre kahvesi 24,90 TL. İkinci ürünümüze gelecek olursak Abdullah Efendi Menengiç kahvesi 15,90. Aynı markanın damla sakızlı Türk kahvesi 15,90 ve Dibek kahvesi de aynı fiyatta 15,90. Şazel'in demleme filtre kahvesi 3,5 lira. Bugün bayağı kahvelerden gittik. Bir diğer çeşidimiz bu sefer soğuk kahve Sekin Latte'si 7,90 TL. Abdullah Efendi Türk kahvesi 10,90. Evet, kahve çeşitlerimiz bitti derken bu sefer de çikolatalar karşımıza çıktı. Topi Tanem kahveli hurma topu 12,50. Petfish'in kakao nibli karamel çikolatası 17,90. Başka bir ürünümüz Hindistan cevizi ve beyaz çikolata kaplı bademli hurma 14,90. Gerçekten müthiş bir şey. Tavsiye ederim yani arkadaşlar. Ve Buono'nun bitter çikolata kaplı naneli fondanı 9,90. Yine aynı markanın gold çikolata kaplı kaju drajesi 19,90. Gerçekten hepsi müthiş gözüküyor. Ve Tafe markasının moka ve nane aromalı çikolata kaplı lokumu 19,90. Bu sefer kahvaltılık ürünlerle baş başayız. Bu sefer Kellogg's'un Special K çikolatalı pirinç buğday gevreği 18,90. Gerçekten tadı efsane oluyor. Diğer ürünümüz de Kelly's granola antep fıstık ve beyaz çikolatası 17,90. Petvish'in bitter çikolata kaplı portakal dilimi gerçekten çok güzel. Hele kahvenin yanında misafir sunumlarında inanılmaz güzel oluyor. Fiyatı tam olarak 17,90. Tavsiye ederim. Bu sefer Ülker kakaolu bisküvi 3,5 lira. Otto'nun fındık içi, yani normal fındığı 24,90. Biraz da sağlıklı atıştırmalıklara geçelim demişler herhalde. Yine Otto'nun sultani kuru üzümü 6,90 lira. Coco Pops'un kardeşimin de çok sevdiği bir mısır gevreği var. Tam olarak 3 paketi birden 18,90. Gerçekten avantajlı. Mixim markasının elmalı kurabiyesi 14,90. Gelelim yine Buono'nun kaşık çikolatasına 9,90 TL. Mixim'in bu sefer kandil simidi var 12,5 lira.
Serel Çanakkale Bomba Helvası 12,90. Bunu yemedim, gerçekten çok merak ediyorum. Yemiş ya da yiyecek olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Gerçekten çok merak ediyorum. Evet, şimdi sırada Love Made'in makaronu var. 19,90. Herkesin bayıldığı ama benim çok da sevemediğim bir tat maalesef. Şimdi sırada Nora'nın unu var. Sarı buğday unuymuş. Değişik bir şey. 9,90 lira. Delphi'nin pul çikolatası varmış. 8,5 lira. Yine aynı markanın çift renkli damla çikolatası 9,90 lira. Kuvertür çikolatası da 16,90 lira. Yine kuvertür çikolatası, bu sefer farklı. Sütlü ve bitter. Bunun fiyatı ise 13,90. Kedi dili 7,5 liraymış. Evet, pasta taban keki 7,90 TL. Oh, pastalar, çikolatalar, valla kilo alalım diye uğraşıyorlar herhalde. Harika gözüküyor hepsi. Doktor Oetker'in krem şantisi 19,90 liraymış. Yine aynı markanın ikili çikolata sosu 11,90 TL'ye geliyor. Pakmaya'nın pasta süsü varmış 6,5 lira. Doktor Oetker'in pasta kreması 12,5 lira. Pakmaya'nın pastacı kreması ise 3,90 liraya geliyor. Kento'nun hamur kabartma tozu 4,5 lira. Şekerli vanilini yine 4,5 lira. Bu sefer enteresan bir ürün, gerçekten hiç görmemiştim. Kakaolu bisküvi tozuymuş. Parleo markasının 12,90 lira. Değişik bir şeymiş. Doktor Oetker'in ikili bardakta pudingi varmış. 7,5 lira. Yine Doktor Oetker'in ikili jelatini varmış. Bu da 5,5 liraymış. Türk Şeker'in çiçek balı varmış. 39,90 lira. Gerçekten bu markayı ilk defa duydum ama kullanan varsa yine yoruma yazabilirler. Herkes faydalansın. Süsse markasının finger bisküvisi varmış. 6,90 lira. Dankek muzlu rulo pasta varmış. Bunu çocukken çok severdim gerçekten. Fiyatı 9,5 lira. Ülker'in kakaolu petibörü varmış. 4,75. Bunun sadesiyle annem bisküvili pasta yapardı. Çocukken en sevdiğim tatlıydı. Bu sefer de çifte kavrulmuşu bizi karşıladı. Bu da 4,75, fiyatları aynı. Bu sefer Destan baharat çeşitleri karşılıyor bizi. Hindistan cevizi, susamı ve toz tarçını varmış. 12,5 lira. Hepsine bayılırım. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. İndirimli ürünler için takipte kalın. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden öpüyorum. Görüşürüz.